İsmim Mithat Aparı, e, Siirtliyim. bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. E, bu işimiz e, şöyle diyeyim, e, bin dokuz yüz yetmiş altıdan bu yana, dede mesleğinden bu yana yürütmekteyiz. Ürünlerimiz olarak e, bizde bıtım sabunu, Siirt'in yöresi, e, atalarımızdan, dedelerimizden gelen bir e, sabun. E, bu bıtım sabunu e, genelde cilt hastalıklarına e, tedavi etme özelliğine sahip. E, bıtım yöresel olarak biz bıtım olarak söylüyoruz. Farklı illerde farklı isimlerle hitap edilmekte. Yani çiklenbik, menengiç, çenene, çıtı pıtı ve daha sayamadığımız farklı isimlerle e, bölgesel olarak, şehir olarak e, farklı isimlerle hitap edilmekte. Ve bunun yanında e, altmış iki çeşit bitkisel sabunlarımız var. Bu bitkisel sabunlarımız farklı farklı özelliğe sahip. E, onlar da e, bitkisel e, ürünler yağlardan yapıldığı için genelde bitkisel diğer renkli sabunlarımız altmış iki çeşitten oluşmaktadır. Onlar da e, farklı farklı cilt rahatsızlıklarına iyi geliyor. E, bunlardan birkaçını sayabilirim mesela. E, mesela pirinç sabunu, kükürt sabunu, gül sabunu, aloe vera sabunu, e, jojoba sabunu, yılan sabunu, e, ardınç katran sabunu. Bir de bunların yanlarında ekstra e, sabundan oluşmayan farklı bir e, ruşur taşımız var. Ruşur taşımız genellikle beyazlatıcı özelliğe sahip. Yüzdeki oluşan lekelere, aknelere, killere, bir de yüzü sıklaştırma özelliğine sahip. E, ve bunlardan farklı farklı cilt e, rahatsızlığına iyi gelen e, sabunlarımız e, mevcut bulunmakta. Bıtım sabunumuz genelde dediğim gibi biz e, bıtımlar ağaçlardan toplanıp e, bunlar güzelce e, öğütülür. E, ve öğütüm aşamasında bunlar kazanlara dökülüp güzelce bir kaynatılıyor. Ve kaynattıktan sonra belli bir aşamadan sonra bunlar e, sabun mayasıyla e, bunlara e, sabun haline geliyor sabun mayasıyla ve bunlar kalıplara dökülüyor. Kalıplara döküldükten sonra bunlar e, kalıp şeklinde kesimleri tırnak şeklinde kesiliyor.
Genelde e, bizim burada en fazla e, hem Siirt'imizin şehrinde hem e, farklı illerde bıtım sabununa müthiş derecede bir ilgi var. Çünkü insanlar artık sab- banyo sabunundan çok artık insanlar e, tedavi amaçlı kullanıyor. E, bilimsel olarak da e, nitekim bunların şeyleri yapılmaya başlandı, araştırılmaya başlandı. E, bıtım sabunun e, faydalarına gelirsek, bıtım sabunun genelde saç ve cilte müthiş derecede düzenli kullanmada, düzenli kullanmada cilt rahatsızlığına tedavi etme e, özelliğine sahip. Mesela e, ne gibi cilt e, hastalıkları ve ne gibi bir hastalıklara sahip? E, saç dökülmesi, yağlanmaya karşı, saç diplerinde oluşan sivilce, kepeklenme ve daha birçok saymadığım cilt hastalıklarına iyi geliyor. Mesela egzamaya, mantara, sedef hastalığına, vitiligo cilt rahatsızlığına ve bunlar gibi birçok e, daha farklı isimlerde olan cilt hastalıklarına tedavi etme özelliğine gerçekten e, biz bunu görüyoruz. Müşterilerimizden gelen taleplerde biz bunu görüyoruz. Ve nitekim e, kullanıcılar e, kullandıktan sonra kullandıktan sonra farklı e, farklı yakınlarına, etrafındakilerine herkese bunu anlatıp bizden sabun talep ediyorlar.
Ben Sadullah Aparı, Siirt'te yaşamaktayım. doksan üç doğumluyum. Dede mesleği olan bıtım sabununu satmak üzere üretim yapmaktayız. Dede mesleğimizi devam ettirmek, bunu babadan oğula, oğuldan toruna iletebilmek için. Önceliğimiz her zaman insan sağlığını düşünmek ve insanlara faydalı olabilecek ürünleri satabilmek, bitkisel ürünleri satabilmektir önceliğimiz. Çilek sabunun faydalarından bahsedeceğim size. Çilek sabunu genellikle kuru ciltler için tavsiye ediyoruz. Eğer ciltlerde oluşan herhangi e, dökülme olur veyahut da e, diğer e, yan etkisi olmayacak şekilde, tabii ki bunlar organik ürünler olduğu için kullanılmasını tavsiye ederiz. Akne için, sivilceler için de çok ideal bir sabun. Ee, ilk önce birçok bizim e, sabun, bıtım sabunun dışındaki bütün ürünleri de tek tek saymak üzere bizim bıtım sabunumuz öncelikli çilek sabunu, argan sabunu, e, çörek otu yağı sabun, salyangoz sabunu, aloe vera sabunu, yeşil çay sabunu, katran sabunu, çam katran sabunu, portakal sabunu, üzüm sabunu, safran sabunu, e, diğer e, ürünlerimizi tek tek sayarsak bunların hepsi bitkisel doğal ürünlerdir. Bizim bir de iki şubemiz mevcut Siirt'te. Birinci şubemiz ise Cumhuriyet Caddesi Çarşı Cami karşısında bizim Ömer Ticaret diye diğer bir şubemiz. Diğer ikinci şubemiz ise şu anki bulunduğumuz yer tam Bulvar'ın oradaki Siirt Sabun Evi şeklinde iki şubemiz bulunmaktadır. En büyük e, işi güzel ve severek yapmamızın en büyük sebebi dede mesleği olması.
E, dedemizden gelen bir e, nasıl derler, zanaat diyeyim veyahut da insanlar faydalı olabilecek ürünler yapmasından kaynaklı bu işi sevmekteyiz. Ha, bu babamıza geldi, babamızdan da bize geldi. Yani bizim de amacımız bu yaptığımız mesleği en iyi şekilde icra edebilmek ve insanlara faydalı ürünler satabilmek. Yani para kazanmaktan dışında insanların fayda göreceği ürünleri kullanabilmesini sağlamaktır aslında. Şimdi biz hem internet üzerinde de e, satış yapmaktayız. Özellikle müşterilerimizin daha rahat alışveriş yapabilmesi için kredi kartıyla ödeme seçeneğimiz var. Havale ve E F T şeklinde dahi e, ödeme yapabilirler gönül rahatlığıyla. Ki bizim e, alınacak sitede ise Siirt Sabun Evi sitemizden alışveriş yapabilirler. Hani o gönül rahatlığıyla işleri rahat bir şekilde alışveriş yapabilirler.